Narin Güran davasında Cumhuriyet Savcısı hazırladığı on dört sayfalık mütalayı celse arasında Diyarbakır sekizinci Ağır Mahkemesi'ne sundu. Sunulan mütalaanın başlıkları: çelişkili beyanlar ve olayın aydınlatılmasını engelleme girişimleri, olay gününe ilişkin kamera kayıtlarından yapılan tespitler, sanıklar Salim Güran ve Nevzat Bahtiyar'ın olay saatinde bir arada oldukları tespiti, Salim Güran'ın kullandığı araçta elde edilen tek D N A profilinin Narin'e ait olması, Enes Güran'ın dosyaya ilişkin konuşacağı şeklinde aileye tehditvari konuştuğu tespiti, Nevzat Bahtiyar ile Salim Güran'ın Narin'in ikametine girdikleri tespiti, sanıkların olay saatinde zaman ve mekan birlikteliği içerisinde oldukları tespiti, aile bireylerinin toplantı görüntüsü ile ilgili suç duyurusu.